Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalp şeklinde haşhaşlı çörek hazırlıyorum. Çok lezzetli ve pratik, sunumuyla harika. Mutlaka sizler de denemelisiniz. İlk olarak hamuru için 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığı dolusu toz şeker, 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık sütü alarak maya ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Basit, çok lezzetli, çok pratik olan bu çöreği mutlaka sizler de denemelisiniz. Ardından içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tane yumurtanın akı, sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Biraz daha karıştırıyorum ve unumu yavaş yavaş ilave etmeye başlıyorum. Bu tarifte toplamda 6 su bardağına yakın un kullandım. Lütfen kontrollü ekleyin. Biraz un ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek karıştırıyorum. Hamur ağırlaştıktan sonra biraz daha un ilave ederek hamuru artık elimle toparlıyorum. 5,5 su bardağından sonra unu kontrollü ekleyin. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Çok pratik olan bu çöreği mutlaka deneyin. Kalp şekliyle de görseli harika oluyor. Ve kıvam bu şekilde. Üzerini kapatıyorum. Yarım saat kadar oda ısısında bekletiyorum. Burada 250 gram sarı haşhaş ezmesi, 1 çay bardağı toz şeker ve 1 çay bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ var. Onları iyi bir şekilde karıştırıyorum. İsterseniz şeker ilave etmeyebilirsiniz arkadaşlar, tatlı sevmiyorsanız. Haşhaşlı karışım bu şekilde. Hamur yeteri kadar dinlendi. Biraz masanın üzerine un alarak hamurumu toparlıyorum. Hamuru mandalinadan biraz büyük, portakaldan küçük olacak şekilde bezelere ayıracağım. Tabi siz istediğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. Ama vereceğimiz şekil için bu boyut ideal. Biraz un alarak hamurumu toparlıyorum. Çok lezzetli ve bereketli oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Bezeleri isterseniz daha büyük veya küçük de hazırlayabilirsiniz. Kanalımda farklı haşhaşlı çörekler de var. Onlara da bakıp onları denerseniz çok mutlu olurum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar ve bezelere ayırıyorum. Eğer mutfakta teraziniz varsa onunla da kontrol edebilirsiniz. Aynı boyutta hazırlayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde yaparak artık şeklini vermeye geçiyorum. Biraz un serperek bir tane bezemi merdane yardımıyla tatlı tabağı boyutunda açarak 1-2 tatlı kaşığı hazırlamış olduğumuz haşhaşlı karışımdan sürüyorum. Kenardan başlayarak rulo olarak sarıyorum. İki ucunu birleştiriyorum. Bir parmak boşluk kalacak şekilde çizik atıyorum ve dışa doğru açıyorum. Şeklimiz bu. Basit ve çok güzel arkadaşlar. Siz de mutlaka denemelisiniz. Kalanları da aynı şekilde tamamlıyorum. Sizlere bir tane daha yakından göstermek istiyorum. Şekli hazırlamak çok kolay arkadaşlar. İsterseniz parmak uçlarınıza genişletebilirsiniz. Merdane gerek kalmadan.
Açıyorum. Damak tadınıza göre haşhaşlı ezmeyi daha az veya fazla da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer fazla sevmiyorsanız az da kullanabilirsiniz veya çok. Tamamen sizlere bağlı. Aynı şekilde rulo olarak sarıyorum ve iki ucunu birleştiriyorum. Bir parmak boşluk kalacak şekilde de çizik atıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, sizlere ayrıntılı olarak gösteriyorum. Şeklimiz bu. Kalanları da aynı şekilde tamamlıyorum. Üzerini örterek 5 dakika tepsi mayasında dinlendiriyorum. Ardından ayırmış olduğum yumurta sarısını da üzerine sürüyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Fırından fırına süre değişebilir ama ortalama 25-30 dakika yeterli oluyor. Ve fırına gönderiyorum. Çok güzel bir şekilde kızardı ve yumuşacık oldu. Tel tel de ayrılıyor. İster kahvaltıya, ister beş çayına veya gün sofranıza mutlaka denenecek tariflerden birisi. Mutlaka sizler deneyin ve yorum ve görüşlerinizi bizimle paylaşın. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.